Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cities Skylines'ın 3. bölümüyle devam edeceğiz. En son hatırlarsanız burada medikal klinik, polis merkezi, ondan sonra kapanır mısın? Bir şey anlatmaya çalışıyorum burada. İtfaiye tarzı yerler yapmıştık. General Store falan vardı. Şu an bir de en büyük olay. İflasın eşiğine gelmiştik ve bize 50 milyar destek sağlanmıştı. Şimdi biz kaldığımız yerden Skylines'ımızı şehrimizi kurmaya, belediye başkanlığı yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şuralara da binalar yapılsın. Buraya bir tane düşük yoğunluklu ticari alan yaptık. Şimdi bizim olayımız şöyle göstereyim. Şehrimiz çok çok küçük ama çok fazla insan var arkadaşlar. Hala ben bu durumu anlamış değilim. Şehrimiz gerçek anlamda küçük. Şimdi bunu şöyle bir atalım abi. Az daha yakından şöyle bakalım. Evet. Şimdi ben şu sanayi bölgesini büyütmek istiyorum. Çünkü sanayi lazım. Şu an ormancılık vermeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Tam bulunduğum, şu anda yapmış olduğum yere. Buradan şöyle çıkar mı? Çıktı abi, çok güzel. Yani şöyle bir şey. Şurası otoban olduğundan dolayı ben bunu otobana çıkmayacak şekilde ayarlamak istiyorum. Ya biraz paramız artsa. Maliyet kurtarmadı beni. Neyse. Şimdi şuradan kaynaklara baktığımızda şu bölge. Aslında bu bölgeyi ben cevher endüstrisi yapayım abi. Tam şuradan şöyle ayırayım. Şu bölge cevher endüstrisi, şu bölge ormancılık. Oyunu başlatmamışız. Ben de diyorum neden para bitti abi. Bunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle şu ağacın dibinden böyle. Ne diyor? Kavşak ve trafik. Birbirine yakın kavşaklar trafiğe neden olabilir. Sık veya bilmem ne. Ha bu arada şurada bir düzenleme yaptım arkadaşlar. Hatırlarsanız diğer bölümde çok saçma olmuştu. Şu anda daha düzgün oldu. Şehre bağlanma yöntemi, yönü filan. Bu problemi de çözdük. Şehrimiz biraz karmaşık yapıya sahip. Lakin çöp istiyorlar.
Abi çöp işaretini gördüğüm zaman diyorum ki kesin çöp istiyorlar. Çöpler yığıldı. Hayda. Çöpler yığıldı. Abi bizim trafik yoğunluğumuz mu var? Anlamadım ki. Ve bir trafiğimize de bakalım. Şurası yoğun. Sanayi yoğun arkadaşlar. Şunu kaldırabilsem. Bunu kaldırsam tüm her şeyi çözmüş olacağım. Ben bunu kapatsam şöyle. Olmuyor. Ha, aç abi aç. Şimdi bizim o zaman yapacağımız iki şey var. Birincisi bir çöp konteyneri daha almak arkadaşlar. Ne kadar bu? Ha, 4000. 4000'e geldik sayılır. 4000'e geldiğimiz zaman onu kapatmayı düşünüyorum. Çünkü o bize bayağı sorun yaşatıyor orada. Yolu genişletemedik. Yolu genişletememek berbat bir şey arkadaşlar. Berbat bir şey. Şimdi bunu nereye koysak? Abi şuraya gelse çok güzel olacak. Gerçekten. Aha buraya geldi. Evet, bir tane buraya koyacağım bundan. Tamam. Şimdi yapacağımız şey şu. Yola tekrar dönelim. Burası tamam. Bunu şu şekilde arkadaşlar alacağız. Böyle alalım. Sanayi gelişiyor ama biz buna orman endüstrisini vereceğiz. Burası orman endüstrisi. Daha sonra cevher tam mıydı ya? Cevhere bir bakalım. Cevher de şuraya kadar geliyor. Evet, şuradan şöyle cevher endüstrisi yapacağız. O zaman biz şunu da alalım. Tam manasıyla şuradan şuraya bir yol çekeceğiz ve şurayı da bir o binaları da aldık galiba. Bir dakika, hadi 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 hadi. Abi bunu çekmek bile çok zor ya bu oyunda. Ben zaten düz bir çizgi çekmek çok zor benim için. Yani gerçekten özürlüyüm bu konuda. Düz çizgi çekemiyorum abi. Sen misin? Cevher. Yes. Evet. Şimdi bunları da faaliyete geçirmek istiyorum. Bir şurası. Biri burası. Buralar faaliyete geçsin.
Sanayinin içinde şurası da şey olacak. Evet. Paramız artıyor mu? Artıyor. Evet. Ben bir tane daha çöp koyacağım arkadaşlar ve şuradakini iptal edeceğim. Buradakini boş bina için başka tesis lazım demiş. Bunu kaldırmak istiyorum. Şurası 4000 olduğu an bir tane daha çöp koymayı planlıyorum. Biz aslında liseye hiç bakmadık ama bakmak da istemiyorum arkadaşlar liseye şu an. Aha koyduk. Vallahi koyduk. Tamam. Abi sen bir boşalt. Evet. Burayı da kapatıyorum. Burası boşalacak. <clears throat> Daha sonrasında bunu pat kaldıracağım. Çünkü orası benim istediğim yerde değil. Şimdi arkadaşlar eğitime bakalım bir. 1000 kapasiteye hala ulaşamadık. Elektrik su da çok harcıyor. 240, 480. Şimdi şu yolu biraz daha uzatmak istedim. Çünkü bize ev lazım arkadaşlar. Ev, ev. <clears throat> Abi niye oradan alıyorsun? Aman çek gitsin. Bunu yeni öğrendim. <laughs> Üste bakış. Şu şekilde. Şu şekilde. Ama ona rağmen yine oralar ya olmuyor. Yani çok saçma oluyor. Abi biz şuralara da verelim. Biz niye buralara? Niye çöp neden yığılıyor? Aa çok uzak. Evet. Çok uzak geliyor oralar. Evet. Hiç merak etmeyin. O çöp sorununu ben gerçek manada çözeceğim. Buraya su geliyor mu? Geliyor. Çok iyi. Şuraya da evleri yapsınlar abi. Evet. Şimdi bizim abi niye buradan gelmesi çok zor değil ki. Şunu bir kapat. Kapat abi. Heh. Bunların buradan gelmesi çok zor değil aslında. Nedense. Abi niye çöp probleminiz var sizin? Yığıldı. Tamam. Peki. Bir de sizde mi yığıldı? Peki. Size de gelip alacaklar abi. Sakin olun. Hepiniz sakin olun. Gelecekler yani. Buralara gelecekler. Çünkü abi dibinde nasıl çöp yığılabiliyor?
Lütfen petrol geri gel. Lütfen petrol uğruna şehrimizi heba etmeyin. Madenciliğin ekolojik etkileri olduğunu unutmayalım. Vallahi haklısınız. <laughs> Ne diyeyim? İşçi yetersizliği. Abi ne yapayım? 3000 kişi var bu şehirde. Siz bu şehirde işçi bulamıyorsanız zaten şirket açmayın. Çoğu okumuyor hatta. Yani daha yangın var arkadaşlar. Hayır, itfaiye, itfaiye, yangın var. Güç niye kesildi? Abi çok fazla sorun olmuyor mu ya? Abi paramparça yanarak çöktü. Abi yanarak çöktü. Git abi. Şuraya bak. Benim bu trafiği kesinlikle halletmem lazım. Biz buraya şunu yapalım abi. <laughs> Burası yoksa var ana baba günü. Yeniden kurun abi siz. Benim bu yolu acilen neden? Neden? Yükseltmeye dahi izin vermiyor ya. Şöyle. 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 Şurayı da abi niye bazı yerleri yükselttirmiyorsun? Ben yükseltmek istiyorum oraları. Şimdi şöyle yap. Neyse. Karışmayacağım şu an. Şimdi şurayı zaten bir türlü yükseltemeyeceğiz abi bu gidişle. Çünkü orası hep evet burada kullandığın alan. Çok zaten kullandığın alan. Tamam da zaten ben yaptım abi buraları. Büyütmek zorundayım burayı. Burası yoksa beni ağlatır abi. Açıkçası direkt ağlatır. Oh! Tekrar geriye düştük. Oyun bir dur. Dur abi. Dur abi. Yani tamam. Şehirdeki bütün her yeri ama her yeri aldık abi. Şu an bildiğin sanayiyi dağıttık. Sanayi dağıldı abi. Lütfen acilen şehirlere acilen bina yapın. Lütfen.
Şu arkaya yapabilirlerse yapsınlar. Hani ama yapın. <laughs> Yani boş kalmasın lütfen. Ay çok kötü. Çok kötü. Bir de işin tuhaf yanı sanayiye de ihtiyaç duymuyorlar. Abi yeni ada satın alıyor da yeni ada satın almama gerek yok ki. Zaten ben daha burayı dolduramadım ki. Baksana da bomboş. Hani dolmuyor, şehri dolduramıyorum. Lütfen bütün binaları hızlıca yapar mısınız? Çok acil. Acil. Evet, param gidiyor. 8000. Piramit sermaye, abi piramit sermaye ne? Neyse, 2 haftadan beri çöp almıyorum. Almıyorum çöpleri. Çöp yığıldı. Çöp yığıldı. Vallahi alamam. Kusura bakmayın. Ben çok büyük zorluklarla uğraşıyorum lütfen arkadaşlar. İşletim yapmıyor. Her şey yolunda. İşçiler yeterli değil. Cevher mühendisliğine işçi yok arkadaşlar. Acaba okuyan istiyorlar. Da. Hoş, güzel ama benim liseye verecek param yok. 24.000. Yani 24.000'i ben şu an veremiyorum. 24.000 çok pahalı abi. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ha, kömür santralimiz yandı ya. Allah Allah. Ben zaten ne yapacağıma dair en ufak fikrim yok. Rüzgar türbünü var. Bunlardan da koyamıyorum yani. Koyamıyorum hiçbir şey. Bizim elektrik olayımız da çok büyük sıkıntıya girecek. Yıkıverdi. Ne yapalım? Olmadı. Duramadık burada. Abi, şu binaya bakar mısınız şirinliğine? Şu binanın şirinliğine bakın. Bakalım keresteler, şunlar, bunlar. Politikalar açıldı mı acaba ya? Gördüm abi onu internetten. Politikalar varmış burada. Şöyle. Mesela şehir planlama daha açılmamış. Neymiş abi?
Oyun altındaki maddeler eğlence için kullanılabilir. Daha fazla turist çeker ama daha fazla polis ihtiyacı doğar. Şu an istemiyorum. Geri dönüşüm insanlar daha az çöp sorunu, düşük vergi gelir indirimi. Abi şu anda benim para ihtiyacım var. Olmaz. Çöp sıkıntısı az düşecek. Mutluluk oranı azalacak. Bu olur. Hayvan pislikleri istemiyoruz. Evet. Galiba buralara hırsız girmiş. Peki bizim polis departmanımız ne yapıyor? Allah yetişemiyor. Çok kötü. Ama şöyle bir şey var. Şuralar abi çok fazla da polis koyamam yani. Ama her yere polis koyamam şu an. Birbirlerine yetmesi lazım. Evet, buradaki binalar terk ediliyor arkadaşlar. Galiba biz madenciliği lise eğitimi almadıklarından dolayı yapamayacağız gibi geliyor bana bu gidişle. Çünkü ama böyle yavaş yavaş yapacağız yani. Cevher sektörünün desteklenmesi güzel olur. Şehrimizin ekonomiyi açar mısın? Şehrimizin ekonomisi güzel yerlere gelecek. Sanayi patlaması demiş. Göreceğiz. Şehrimiz ilerliyor mu? Geride mi kalıyor? Evet, şurası ne oldu ya? Daha boşalmadı mı bura? Hadi abi burayı bir boşaltır mısınız artık? Şimdi arkadaşlar otobüs durağı koymak istiyorum ama o bile çok pahalı. Hani otobüs terminaline bakın abi, 30.000. Para da alamıyorum. Yani vergi. Aa, şunun vergisi bitmek üzere. Şunu öde. Çok güzel. 13.000 33.000 olacak. Ve bunu alırsam. Şimdi polis güvenlik kasalarda eşyalarınızı ücret karşılığı saklamaya başladı demiş. Allah Allah. Şimdi vergiler böyle. Vergi konusunda iyi abi. 11. Şunu da 12. Şimdi bir tık daha vergi arttıracağım abi. Bura 12 olacak. Bura 13 olacak. Sanayi daha yüksek olacak. Çünkü bana para lazım. Biraz vergimiz yüksek bir devlet profiline girdik. Ama olsun. Olsun. Olması lazım abi. Yani benim şehrim. Çünkü az... Ah, çok yakın.
Rüzgar türbini. Sayın rüzgar türbinimiz. Oo, çok iyi. 20 watt üretiyor abi. Bunu buraya koysam artar mı acaba? Evet. Ama şöyle bir şey bizim, evet, rüzgar türbinini koyduk. Peki buraya gidecek mi abi? Şehrimizin su olacak mı? Yani birbirine yakın kavşaklar diyor. Şu bölgeyi düzeltemiyorum. Bu bölgeyi düzeltemiyorum maalesef. Şehir yapılandırması açıldığı zaman arkadaşlar ben şuraya yapacağım işlem büyük araçlar, ağır taşıtlar giremeyecek olması ve bu böylelikle bu ne? Evet, hepsi vergiler çok yüksek diyor. Tamam canım. Tamam. Peki alın. 13 yapacağım abi vergilerinizi. Böylelikle kafamız rahat. Mis. Sayın arkadaşlarım mis. Tertemiz. Şimdi şuraya evimizi yapmaya devam edelim. Evet. Evet, elektrik sorunu yaşamaya başladık. Nedeni bir dakika. Şimdi bir dakika. Rüzgar türbini değil de ben bunu maalesef çekmek zorundayım bunu. Ama bunu öyle bir çekmem lazım ki sıfırdan. Sınır dışı. Şunu şöyle alsam arkadaşlar. Tam şuradan. Evet. Evet. Maalesef bunu böyle yapmak zorundayım. Biraz bir hızlansın. Evet. Sayın halkım, galiba elektrik problemimiz kalmadı ama elektrik problemimiz devam edecek. Bu ne kadar üretiyor abi? 40 watt, sen 20 watt. Şimdi elektrik problemi yeniden çekeceğim yani, bundan eminim. Bir tane liseye koymak istiyorum açıkçası ama liseyi koyamıyorum. Liseyi koymak istiyorum. Çünkü bizim bir tane ilkokulumuz var ve bir tane de lisemiz olsa maliyet 24.000. O zamana kadar acaba bizim elektrik problemimiz olmazsa, evet olmayacaktır. İnşallah olmaz. Evet, şuradan kredi çekeceğim abi. Kredi. Al abi. Kredi verin bana. Kredi verin. 41.000 param oldu şu an. Evet. Bir tane şuraya lise koyacağım.
Ay, yanlış yere koydum. Dikkat etmeyince böyle oluyor arkadaşlar. Ben bu liseyi buraya değil. Ben bu liseyi tam manasıyla buraya koyacağım. Elektrik yetersiz. Doğrudur. Aa, elektrik nasıl yetersiz? Manyaklaşma. 1000 bin alıyoruz. 12.000. Bir tane daha mı koysak elektrik türbini? Bir tane daha koyacağız. Mecbur. Hani 128.000 yeşil enerji. Muhteşem ötesi bir seçim müdür demiş. Müdürlü müdürlü konuşmayalım arkadaşlar. Ben belediye başkanı olacağım. <laughs> Olacağım. Evet. Şimdilik abi şehre hiçbir şey yapamıyorum çünkü para yok. Burada itfaiye yok mu? Neredeyse hiç yokmuş be. Bu itfaiye neden sadece buraya bakıyor abi? Arka taraflar bomboş. O zaman itfaiye bak abi, yer seçiyor. Bura benim sorumluluğumda değil diyor resmen. Bir tane şuraya koyacağım abi. Şöyle bir yere. Tüm şehri dolansın. Ne kadar lazım? 10.000. Tamam, 10.000'i bulacağız. 10.000'i bulacağız. Ama şey, şimdi 10.000'i bulmadan önce ben yeniden bir su almam lazım şehrime. Şöyle iyi. Evet. Çünkü bizim bayağı bir şunu şöyle yapalım. Problemimiz var. Abi küçük yol. Bizim şehrimizin içinde küçücük yollar olacak. Şöyle olsun. Dönder abi. Heh. Şimdi bunu buradan alsak çok güzel be. Çok iyi aldık. Şöyle. Heh. Düz abi düz, ne yapıyorsun? Bir sesler geliyor daima tıp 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 diye. Ama ilgilenmiyorum şu an o sesle.
Çünkü o sesle ilgilenirsem burada bunu kaçıracağım. Çöpçüler grevde mi? Niye kimse gelmiyor? Grevdeler abi. Yardım etmiyorsunuz diye greve çıktılar. Çöpçüleri ben greve çıkardım. Cevher sektöründe desteklenmesi güzel oldu. Şehrimizin ekonomisi güzel yerlere gelecek. İnşallah abi. <laughs> Şimdi okuyan öğrenciyi de koyduk arkadaşlar. Umarım sıkıntılar bitecek. Umarım. Yani benim gerçekten para ihtiyacım var. Şuraya, şuraya, şöyle, şöyle ve şöyle. Şöyle. Şu iki yeri boş bırakacağım şimdilik. Şuralar ve şuralar. Evet. 16 kişi gitti abi. Allah Allah. O 7 kişi daha gitti. 10 kişi gelmeye başladı. Abi çöple alakalı nasıl sorunumuz olabiliyor ya? Şurada kocaman çöp alanımız var. Aç abi burayı da. Heh. Ha, kapalı olduğu için mi boşalmadı acaba? Ha, açtık. Açtık abi. Evet. Şehrimizde para dağıtıyor. Şimdi sanayi olan şu bölgeye ben bir tane şey yapacağım abi. Ne derler ona? Düşük bütçeli sanayi yapacağım. Yani düşük bütçeli ticari alan yapmak istiyorum. Şu bölgeye, evet. Bu bölge düşük bütçeli ticari alan olacak. Ama bu bütçenin de, yani buranın da şunu alalım öncelikle. Tam şuradan alacağım abi. Şu şekilde. Hatta bu şekilde yapacağım. Evet. Şurası sanayiye katarım büyük ihtimal burayı. Benim tahminim. Veya daha farklı şeyler de yapabiliriz. Yani bizim birbirine yakın kavşaklar. Abi kavşağı ne yapabilirim Allah aşkına? Ne yapayım ben oraya? Şehrin girişi öyle. Şuraya bakın abi, çok çok tıkanık, çok. Yani benim şuraya bir kavşak yapmam şart şu bölgelerden. Ama şu anda ben oraya o kavşağı yaparsam tüm bütçem alt üst olmuş olacak arkadaşlar.
Evet, şehirlerimiz konuluyor. Şehir ne ya? Binalarımız. Burada hala çöp problemimiz var. Buradaki ev terk et. Sen niye terk ettin? Göremedik orayı. Ne olduğunu anlamadım. Şimdi bak burası da düzeldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu be. Şimdi madenimize dış bağlantılar, cevher ürünleri, siyah ne olduğunu bilmiyorum. Abi çöp sorunlarıyla şu an gerçekten ilgilenemiyorum. Şu bölgeyi bitir. Aa, bu bölge bitmek üzere. Bu bölgeyi ondan sonra sanayiye çevireceğiz bu gidişle. Evet arkadaşlar, Cities Skylines'ın 3. bölümüne burada son vermek istiyorum. Videolar çok uzun olmasın diye. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. İyi günler.